Ve susamlı simitle Karadeniz fındığını birleştirdi. Ortaya çıkan lezzetse müşterilerden tam not aldı.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen yıl Ordu'nun Altınordu ilçesinde esnaf ziyareti yaparken simit fırınına uğradı. Erdoğan, fırının işletmecisi Bahtiyar Bodur'a fındıklı simit üretimi tavsiyesinde bulundu.
Simit ikramında bulunduktan sonra kendisi bu öneriye bize bulunmuştu. İşte neden ordunun fındığını öne çıkarmıyorsunuz gibi. Biz de bunun üzerine e, bayağı bir zamandır bu konu üzerinde çalışmalar yaptık. Ve bu çalışmalarımızın sonucunda simidin fındıklısını, fıstıklısını ve çeşitlerini çıkardık.
Hamuruna fındık parçaları katarak üretilen simitlerin seri üretimine başlandı. Farklı lezzet müşterilerin beğenisini kazandı.
Fındığı birçok şeyde kullanıyoruz. E, simitte ilk defa denedik fındığı. Evde de misafirlerime deneyebilirim. Süper olmuş, bayıldım.
En çok fındıklıyı beğendim. Çok lezzetli olmuş. Alıştığımız bir lezzet zaten fındık bizim. Ee, bunun içerisinde de gayet başarılı olmuş.
Fındığı öne çıkarmak istiyoruz. Simitten ziyade fındığı, fındığın değerini arttırmak amacıyla biz fındıklı simit imalatına başladık.
Organik üzüm pekmezi suyuna batırılan fındıklı simitlere talep her geçen gün artıyor.